Bir hayat düşünün. Bir düzine eşi olmasına rağmen hayatına yalnız devam eden. Bir hayat düşünün. Alkolün içinde kaybolmuş, çorbasının içine rakı doldurup öyle tüketen. Ve yine bir hayat düşünün. Sinemada unutulmaz izler bırakmış, bakışlarıyla izleyenleri gözyaşlarına boğmuş, kendisiyle alay edebilmiş, anlattığı fıkralar ve anekdotlarla koskoca bir cildi doldurabilmiş, bulunduğu yerden çok daha fazlasını hak eden mağrur bakışlı adam. İşte bu hikaye tedavi için gittiği hastanede bir hemşireye aşık olup dünya evine giren, gencecik yaşta dede rollerini oynayacak kadar yıpranmış olan, yapımcılar tarafından defalarca suistimal edilse de para kelimesini ağzına dahi almayan, Üç Arkadaş, Kırık Çanaklar ve Avare Mustafa gibi filmlerle hüngür hüngür ağlatan, keskin zekası, renksiz filmlerde belli olmayan renkli gözleri, kusursuz olarak sergilediği Rum, Arnavut ve Egeli taklitleriyle siroz hastalığına feda ettiğimiz siyah beyaz bir yıldızın hikayesi. Tiyatro ve sinema yıldızı Salih Tozan, üç kardeşin en büyüğü olarak 1914 yılında Balıkesir'de doğar. Babası Halil İbrahim Efendi kasap kalfası, annesi Fatma Hanımsa ev kadınıdır. Evin en büyüğü olan Salih daha küçücük yaşlarda büyük yüklerin altına girmek zorunda kalır. En küçük kardeşi Ahmet oyun oynarken bir kaza sonucunda hayatını kaybedince evlat acısına dayanamayan baba Halil İbrahim Bey kör olur. Babası görme yetisiyle birlikte işini de kaybedince ailenin tüm yükü çocuk yaşta çalışmak durumunda kalan Salih'e kalır. Ünlü yazar ve yönetmen Mesut Kara, evrensel.net'te kaleme aldığı Unutulmaz Aktör Salih Tozan isimli yazısında onun gençlik yıllarını ve tiyatroya giriş zamanlarını şu cümlelerle anlatır. Bir süre pastanede, sonra lokantada çalışan Salih Tozan, lokantada yaptığı taklitlerle ilgi çeker ve bir süre sonra da Balıkesir Halk Evi'nin tiyatro koluna girer. O kadar azimli ve başarılıdır ki oynadığı piyeslerde Halk Evi Başkanı ona maaş vermeye başlar. O yıllarda orada Milli Eğitim Müfettişi olan ve edebiyatımızın önemli ismi Reşat Nuri Güntekin de Salih Tozan'ı sahnede izlemiş ve çok beğenmiştir. Eğitimci ve sosyolog İbrahim Hakkı Baltacıoğlu ile birlikte karar verip ailesinin de iznini alarak tiyatro oyuncusu olarak hayatını sürdürmesi için Ankara'ya gönderirler. Salih Tozan Ankara'da ilk kez Raşit Rıza Topluluğu'nda sahneye çıkar. Ardından Çocuk Esirgeme Kurumu'nun kurduğu çocuk tiyatrosuna geçer. Avni Dilligil, Ercüment Behzat Lav gibi ustaların yönettiği bu tiyatroda ilk kez Avni Dilligil'in sahneye koyduğu Hintli yazar Tagore'un Mektup adlı piyesinde sahneye çıkar. Daha sonra Muhlis Sabahattin operetinde oynayarak adından söz ettirmeye başlar.
Salih Tozan İzmir'de belediyenin açtığı ve başına Avni Dilligil'in getirildiği tiyatroya girer. 1940'lı ve 50'li yıllarda çok popüler olan İzmir Belediyesi şehir tiyatroları onun gelişiminde büyük rol oynar. Zaten kadrosunda Muharrem Gürses, Muazzez Arçay, Hayri Esen, Belkıs Dilligil, Feridun Çölgeçen, Aliye Rona ve Zihni Rona gibi efsane olmuş isimler vardır. Ancak 1950 seçimlerinden sonra Demokrat Parti ülkenin başına geçince bütün işler değişir ve partinin ilk işlerinden biri de birçok tiyatro gibi bu tiyatroyu da kapatmak olur. Salih Tozan da pılını pırtını toplayıp İstanbul'un yolunu tutan oyunculardan biri olur. Buraya gelişi ona sinema kapılarını da açar ve abartısız oyunuyla seyircinin en sevdiği oyunculardan biri olur. Hem insan hem de aktör olarak çok sevilir. Filmlerde birçok oyuncunun aksine kendi sesiyle oynar ve bu alanda öncülük eden isimlerden biri olur. Fakat bu başarısını gölgeleyen bir alışkanlığı vardır. O da sürekli yanında bulundurduğu, bir an olsun vazgeçemediği alkoldür. Bu konuda birçok anısı da vardır usta ismin. Mesut Kara yine aynı yazısında o günleri şu cümlelerle anlatır. Tiyatrodaki yükselişini sürdürürken alkolle dostluğunu da artırır ve birbirinden ilginç komik anılar yaşar, yaşatır çevresine. Örneğin bir gecede 3 ayrı tiyatroda sahneye çıkar, hem de oyunda kadroda yer almadığı halde. Muammer Karaca tiyatrosundayken Muammer Bey'le tartışır ve oyunu bırakıp çıkar. Hemen sonra Ses tiyatrosuna gider ve ben geldim sizde oynayacağım der. Oyuna girer oynar. İçki de etkisini göstermiştir. Oradan çıkıp Tan tiyatrosuna gider. Yine ben geldim tiyatroda oynayacağım der. Orada tuluat yapılıyordur. Gir derler ve aynı gece üçüncü kez orada sahneye çıkar. Yine o yıllarda Pangaltı Kulüp Meyhanesi vardır. Ön tarafında olan Tan sineması tiyatroya dönüştürülmüştür. Salih Tozan da orada oynuyordur. Perde aralarında kulüp meyhanesine gider. Bardağı hazırdır ve rakısını içip oyuna geri döner. Bir gün yönetmen Sırrı Gültekin'le beraber Ankara'ya gidiyorlardır. Arabada Öztürk Serengil de vardır. Sırrı Bey Salih Tozan'dan içmemesini rica etmiştir. Fakat Salih Tozan çıkardığı şişeden ara ara içiyordur. Sırrı Bey ne içtiğini sorar. O da su yanıtını verir. Sırrı Bey inanmaz ve şişeyi ister. Koklayıp birkaç yudum içer. Gerçekten de sudur. Fakat gerçekler sonradan anlaşılır. Salih Tozan aynı şişeden iki tane hazırlamıştır. Birinde su, diğerinde vodka vardır. Önemli bir başka yazarımız Ali Hikmet İnce ise onun bu alışkanlığından iki düzine eş değiştiren karakter oyuncusu isimli yazısında şu cümleleri kullanır. 49 yaşında hayata gözlerini yuman Tozan, hazır cevap, kendini eleştirmekten çekinmeyen bir kişiliğe sahiptir. Söze mirim diye başlayıp başından geçen olayları anlatmaya girişirdi. Sık sık evliliklerine, hayatına giren kadınlara sözü getirir. Tam 24 ayrı kadınla hayatı paylaşmaya çalıştığını aktarırdı. Anlatımını genellikle şöyle bağlardı. Yahu evleniyorum evleniyorum ama hanımları hep başkaları alıp gidiyor.
Ben gene dul kalıyorum. Sonra da kahkahayı patlatırdı. Yakın bir arkadaşının verdiği bilgiye göre Salih Tozan hayatına giren kadınların yarısına nikah kıyabilmişti. Birlikteliklerinin kısa sürmesinin sebebi ise alkol bağımlılığıydı. Salih Tozan çocuk denilebilecek bir yaşta içkiye başlamış, her gün içer olmuştu. Çocukluk arkadaşı Cahit Albayrak'ın anlattıklarına bakılırsa sabahları işkembe çorbasının içine rakı koyuyor ve kaşık kaşık içiyordu. Alkol yüzünden şehir tiyatrolarının birinci sınıf artist derecesine hiçbir zaman terfi edemiyordu. Sinema kariyerine 1950'de Çakırcalı Mehmet Efe filmiyle başlayan Salih Tozan ardından Oğlum İçin, Yüzbaşı Tahsin, Bergama Sevdalıları, Yıldızlar Revüsü, Çifte Kavrulmuş, Şarlo İstanbul'da, Yediköy'ün Zeynep'i ve Kadifeden Kesesi gibi filmlerle devam eder. İlk büyük çıkışını ise 1958 yılında yayınlanan Üç Arkadaş filmiyle yakalar. Burada hayat verdiği Monsieur Artin D'Artagnan karakteri o dönemin sinematik ikonlarından birine dönüşür. Memduh Ün'ün yönettiği filmde Muhterem Nur, Fikret Hakan ve Semih Sezerli gibi ünlü isimler de vardır. Salih Tozan ikinci büyük çıkışını yine Memduh Ün'ün yönettiği Kırık Çanaklar filmiyle yapar. 1960 yılında gösterime giren bu filmde Deve Hüseyin lakaplı dede rolünü oynar. Salih Tozan'ın duygusal oyunculuğu filme büyük bir anlam katar. Akılda kalan bir diğer filmi 1961 yılı yapımlı Ayhan Işık ve Türkan Şoray'ın başrollerinde olduğu Otobüs Yolcuları olur. Salih Tozan bu filmde o yıllarda belediye otobüslerinin içinde yer alan biletçiyi canlandırır. İçimizi ısıtan oyunculuğu ve güleç yüzüyle filmin en etkileyici karakterlerinden biri olur biletçi Salih. Hemen sonrasında Ayhan Işık, Fatma Girik, Semih Sezerli, Mümtaz Ener ve Suphi Kaner'le beraber Avare Mustafa filminde oynar. Bu başyapıtların haricinde Ayşecik, Hatırla Sevgilim, Köyde Bir Kız Sevdim, Tatlı Bela, Allah Seviniz Dedi, İki Kocalı Kadın ve Kiralık Koca gibi 60'lı yılların en önemli filmlerinde görev alır. Son filmi ise 1963 yapımlı Rahmetler Yağarken olur. Aşk hayatı ise karmaşık, hareketli ancak hüsran doluydu. Defalarca evlenen Salih Tozan ilk evliliğini İzmir Şehir Tiyatrosu'ndan rol arkadaşı Nermin Çakar'la yapar. Alman revüsünde dans eden ve revü kızlarının baş dansçısı olan Nermin Hanım, Salih Tozan'ın unutamadığı en büyük aşkıdır. Mesut Kara'nın yazısına göre Pangaltı Tiyatrosu'nda rol arkadaşı olan Zafer Önen şöyle demişti onunla ilgili. Perde arkasında meyhanede içer, finale oyunu kapatmaya gelirdi. Bir gün yetişemedi. O geldiğinde oyun bitmişti. Sonra saatine baktı. Özür dileyeceğine keratalar 5 dakika erken bitirmişsiniz diye bize kızdı. Çok içerdi ama onun da bizim bilmediğimiz bir nedeni vardır. Çok yetenekli bir kardeşimizdi. Her giydiği elbiseye uyabilen, her rolü kaldırabilen, komedisini, dramını, trajedisini, müzikalini oynayabilen komple bir oyuncuydu.
Salih Tozan, balık pazarının, çiçek pasajının müdavimlerindendir. Gece yaşamayı ve içmeyi sever. Nevizade sokağındaki dönemin meşhur meyhanecisi Lambo'nun mekanı parasız kaldığında veresiye içebileceği tek yerdir. Buralarda Sait Faik, Orhan Veli, Orhan Kemal, Abidin Dino, Settar Körmükçü ve Metin Eloğlu gibi dönemin önemli sanatçılarıyla oturup içerlerdi. Tanıdığı, tanımadığı herkese canım efendim, mirim diye hitap eden, nüktedan çelebi biri olan, halktan biri görüntüsüyle, mütevazı yaklaşımıyla, babacan sıcak tavırlarıyla herkesle kolay kaynaşıp arkadaşlık yapan, parayı elinde bile görsek istemeyecek kadar sevmeyen Salih Tozan, kitap okumayı, parası dahil elindekileri paylaşmayı seven, Çetin Altan'la, Orhan Kemal'le birçok önemli yazarla, sanatçıyla dostlukları olan ve Neyzen Tevfik'le arkadaşlık yapmış biridir. Salih Tozan'ın hayatına canlılık getiren kadınlardan biri de Şişli Etfal Hastanesi'nde tanıştığı hemşire Samime Hanım olur. Samime Bozlar Salih Tozan'a büyük bir ilgi gösterir ve sonunda dünya evine girerler. Hayatının sonuna kadar yanında olan Samime Hanım ona gözü gibi bakar. Eşinden ne kadar ilgi görse de zamanında vazgeçemediği alkol onun hazin ve çok erken gelen sonunu hazırlar. Salih Tozan ömrünün son yıllarında siroz hastalığına yakalanır. Uzun zaman bu hastalıkla mücadele etse de 16 Şubat 1963 tarihinde bu dünyaya veda eder. Şişli Camii'nde kılınan cenaze namazına ise mahşeri bir kalabalık gelir. Hayatı boyunca insanları karşılıksız seven Salih Tozan cenazede de bu sevginin karşılığını fazlasıyla alır. Simitçiden esnafa, hırdavatçıdan marangoza, oyuncusundan set işçisine kadar binlerce insan onu uğurlamaya gelir. Ölümünden sonra da yaşatılmaya devam eder usta isim. Balıkesir'de Salih Tozan Kültür Merkezi açılır. Ayrıca Türkiye'nin birçok caddesine ve sokağına onun ismi verilir. 49 yıllık hayatına 500 yıllık anı sığdıran unutulmaz bir karakterdir o. Filmlerine denk geldiğimizde ise yüzündeki sıcaklığı ve samimiyeti içimizde hissettirir bize. Sahtecilikten, riyakarlıktan ve kahpelikten uzak yaşamış adamdır o. Para değil, gerçek anlamda insan biriktirenlerden olmuştur. Bilet satarken gözlerimizin içine baka baka gülümseyen güzel bir adam geçti bu hayattan.